Ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı yeni bir toplumsal düzen şarttır. Ve bugün DİSK'in bütün mücadelesi artık bu ülkede kırıntılarla yetinmek değil ki artık Türkiye'de korunacak bir demokrasiden, korunacak bir takım haklardan ya da kazanımlardan söz etmek mümkün değil. Korunacak bir demokrasiden söz ediyoruz. Yani eşitlik, adalet, barış ve kardeşlik temelinde kurulacak bir demokrasiden, yani üretenlerin yöneten olduğu gerçek bir demokrasiden, yani en başta arkadaşlarımızın söylediği ve DİSK'in bütün belgelerinde de yazan sosyalist bir anlayışla kurulacak yeni bir toplumsal düzenden söz ediyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu ülkeye de, yer küreye de, gezegenimize de eşitliği, adaleti, barışı, kardeşliği getirecek en önemli güç işçi sınıfıdır. Hayatı her gün ama her gün yeniden üreten emekçilerdir. Bu bilinçle, bu kararlılıkla Kenan Budak yoldaşın anısı önünde bir kez daha emeğimize, ekmeğimize sahip çıkmak için yan yana olacağımızı, dayanışma içerisinde olacağımızı, omuz omuza vereceğimizi ve bu ülkede, bu topraklarda bu bezirganların saltanatına son vermek için koşullar ne olursa olsun, en zor koşullarda bile bir anımızı, bir nefesimizi dahi esirgemeden hep birlikte bu mücadeleyi omuz omuza büyüteceğiz ve mutlaka biz kazanacağız arkadaşlar.